Tam seksen yıl oldu.
seksen yıl maşallah.
seksen yıl acısıyla tatlısıyla ama büyük bir zevkle geçti. Geçti. Hala da o şeyi, heyecanı e, yüreğimde hissediyorum zaten. O zaman ilk başladığım zaman çok büyük bir heyecan vardı. Tabii o zaman teknoloji falan hiçbir şey yoktu. Çok güç şartlar altında gazetecilik yapıyorduk. Ama bu devire geldiğin zaman bu teknoloji aldı başını gitti. Her şey elektronik, her şey teknoloji. Çok rahat bir gazetecilik yapıyor arkadaşlar. Ga- gazeteci, gazetecileri atlatmak için bir aylığına ambulans şoförlüğüne geçtim ben. Bir ay. Bir ay belediye başkanı rica ettim. Bir ay ortalığı kastım, kavurdum. Cinayete ben gidiyorum. Trafik kazasına ben gidiyorum. Enteresan olaylara ben gidiyorum. Tabii ertesi gün gazetelerde bu çıkınca gazetede ortalık birbirine giriyordu. Benden bir müddet konuşmuyorlardı. Anlatabildim mi? Hatta beni şey gibi takip ediyorlardı. Mesela bürodan ben çıkarım, arkamda arkadaşlar beni takip ediyorlar.
Basın çalışanlarını biz mesai arkadaşı olarak görüyoruz. Gece gündüz demeden, yağmur çamur demeden eğer bir konu varsa çoğu zaman da bizden daha önce basın mensuplarımız orada olabiliyor. Bu bakımdan özverili, yoğun bir gayret içerisinde çalışmaları sürdürüyorsunuz. Bunu gözlemliyoruz. Bu yönüyle ben bütün çalışanlarımıza verdikleri emekler için teşekkür ediyorum. Yaşamını kaybetmiş basın çalışanlarını rahmetle anıyorum. Eskişehir basınıyla da oldukça güçlü. Diğer illerle kıyasladığımızda onların ortalamanın çok çok üstünde bir gelişmişliğe sahip. Bugün aramızda olan en kıdemli gazetecilerimize ben bir teşekkür belgesi sunmak istiyorum.